İsra yüz birinci Ayet. Musa'ya apaçık dokuz mucize verdik. Firavun ve halkına göstermesi için Musa peygambere verilen dokuz mucize nedir? bir. Neml on ikinci Ayet. Elini koynuna sok da, kusursuz bembeyaz olarak çıksın, Firavun ve halkına göstereceğin dokuz mucizeden biridir. iki. Kasas otuz birinci Ayet. Değneğini at. Onu bir yılan gibi titreşir görünce. üç. Araf yüz on yedinci Ayet. Biz de Musa'ya, "Asanı at," diye vahyettik. Nitekim o, onların uydurduklarını toplayıp yutuverdi. dört. Araf yüz yetmiş birinci Ayet. Dağı bir şemsiye gibi üzerlerinde sarsmıştık. beş. Bakara elli beşinci Ayet. Bir zamanlar, "Ey Musa, Allah'ı fiziksel olarak görmedikçe inanmayız," demiştiniz. Bakınıp dururken size yıldırım çarpmıştı. Sonra belki şükredersiniz diye ölümünüzün ardından sizi diriltmiştik. altı. Şuara altmış üçüncü Ayet. Musa'ya "Değneğini denize vur," diye vahyettik. Bunun üzerine yarıldı ve her bölüm koca bir tepe gibi oldu. yedi. Araf yüz altmışıncı Ayet. Halkı kendisinden su istediği zaman Musa'ya "Asanla taşa vur," diye vahyettik. Ondan on iki göze fışkırdı. sekiz. Bakara elli yedinci Ayet. Sizi bulutlarla gölgelendirmiş ve sizin için menna ve bıldırcın indirmiştik. dokuz. Bakara yetmiş üçüncü Ayet. Düvenin bir parçasıyla ona öldürülene vurun diye vahyettik. İşte Allah ölüleri böyle diriltir ve düşünesiniz diye ayetlerini, mucizelerini böyle gösterir.